Sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, şimdi sizlerle beraber Mayıs ayındaki gezegenlerin burç geçişlerine ve bunların sizin haritanız üzerindeki etkilerine bakacağız. İlk olarak Merkür'le başlayacak olursak, Merkür'ün 3 Mayıs günü Koç burcunda düz harekete geçtiğini görüyoruz ve sonrasında 16 Mayıs günü Boğa burcuna geçiş yapıyor. Boğa burcu sizin haritanızın 8. eviyle ilgili olduğu için 16 Mayıs'tan itibaren kredi borç alacak gibi, miras gibi ve ortak yatırım gibi konularda çok daha etkili kararlar alabilirsiniz. Ve Venüs'e baktığımız zaman Venüs bütün bir ay boyunca Koç burcunda olduğu için Mayıs ayında bir uzun ilişkiye başlamanız, evlilik kararı almanız ya da bir ortaklığa girmeniz gayet mümkün görünüyor. Ve Mars'a baktığımız zaman Mars'ın bütün bir ay boyunca İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. İkizler Burcu haritanızın 9. eviyle ilgili olduğu için bütün bir Mayıs ayı boyunca yurt dışı bağlantılı işleriniz, hukuki konular ve akademik konularla ilgili inisiyatif kullanmanız gayet mümkün görünüyor. Ve ay fazlarına baktığımızda Dolunay fazının 10 Mayıs gününde ve Akrep Burcu'nda gerçekleştiğini görüyoruz. 10, 11 ve 12 Mayıs tarihlerinde özellikle maddi kazançlarınızla ilgili çatışmalar yaşayabilirsiniz. Önemli kararları bugünlere bırakmamanızda çok büyük bir fayda var. Ve yeni ay fazına baktığımızda yeni ayın 25 Mayıs günü İkizler Burcu'nda gerçekleşeceğini görüyoruz. Mayıs ayının sonunda ve Haziran ayında yurt dışı seyahatlere çıkabilir, yurt dışı bağlantılı işlere imza atabilir ve özellikle daha maceraperest ve iyimser olarak kendinizi hissedebilirsiniz. Sevgiyle kalın ve kendinize iyi davranın.